Merhabalar dostlar, hepiniz StartFen Akademi'ye hoş geldiniz. L G S'de son haftaya geldik. iki bin yirmi beş L G S için artık son haftadayız. Son günlerimiz kaldı. Bu son günlerde özellikle nasıl çalışmalısın dört tane sana çözüm göstermek istiyorum. Önemli bir şeydir. Sıfırdan başlıyor olabilirsin belki, çalışamamışsındır, hızlı bir şekilde toparlamak istiyor olabilirsin veya belli bir seviyede geldin, hocam ben netlerimi arttıracağım, son haftada öyle şeyler yapayım ki problemlerim çözülsün, sınavım güzel geçsin istiyor olabilirsin. O zaman bu videoyu dikkatli bir şekilde izle. Klasik tavsiyeler olmayacak, faydalı tavsiyeler seni bekliyor. dört tane çözüm, bir de sıfırdan başlayan arkadaşlar için bir tavsiyede bulunacağım. Bunları dinleyin, sonra ders çalışmaya geçin. Birinci adımımız sağlam çalışmanızı istiyorum arkadaşlar. Kısa ve molalı çalışmalar bitti. Genelde yirmi beş otuz dakika ders çalışılıyor, kırk dakika ders çalışılıyor. E, on on beş dakika molaya çıkıyorsunuz. Bunu artık çok tavsiye etmiyorum. Son günlerde uzun periyotlarda çalışmalısınız. Oturup iş bitirici olmanız gerekiyor. doksan dakika ve üzeri tavsiyemdir. Molalarda kesinlikle kısa tutulmalıdır. Eğer otuz kırk dakikada bir mola veriyorsan, işte kısa bir mola diye çıkıyorsun, belki yarım saat, bir saatin geçebiliyor. Azıcık telefonu kurcalayayım diyorsun, bir bakmışsın bir saat geçmiş. Bir sürü mola veriyorsun. E, günde beş tane mola versen, her birinde bir saat harcasan beş saat çöp oluyor. Bak ne kadar önemli. Bunun yerine doksan dakika, işte yüz dakika kendini zorla derse otur. Ondan sonra beş on dakika mola. doksan dakika ders, beş on dakika mola. İlerlediğini göreceksin. Son günlerde özellikle iyi çalışılması gerekiyor. Artık böyle sallana sallana yavaş yavaş ders çalışmayın. Çalışma saatlerinizi, dakikalarınızı, periyotlarınızı mutlaka arttırın. İkinci en önemli yapmanız gereken şey M E B kaynakları. Arkadaşlar bu kaynakları iyi temizlemeniz, neler olduğunu bilmeniz gerekiyor. Hocam ben son bir haftada neler yapmalıyım? En çok yapacağın şeylerden bir tanesi M E B kaynakları. Hangi testleri çözeceksin? Son sınıfın kazanım testleri, özellikle sekizinci sınıf kazanım testleri mutlaka çözülmeli. Birazcık stratejisini, tarzını anlayın. Özellikle matematik, fen ve Türkçe L G S tarzına oldukça yakındır. Sizlere çok fayda sağlayacaktır. Bu üç dersten soru yakalarsanız zaten soru sayıları da yüksek. Senin sınavını inanılmaz değiştirecek. O yüzden bu kaynaklara dikkat edin. Matematik, fen, Türkçe unutmayın. Bunları mutlaka çözün. Hocam nasıl çözeceğiz? Testleri çözerken mutlaka süre tut. Gerçek sınav havasına yavaş yavaş girmeniz gerekiyor. Ne kadar sürede yapıyorum? Sorularla kavga etmemeyi öğreneceksin. Soru çözümlerine bakmayı öğreneceksin. Soruların tarzını öğreneceksin. Yanlış yaptığın soruların hangi kazanıma ait olduğunu mutlaka not al. Ona göre çalışmalısın. Aynı kazanımda M E B testlerinde birden fazla örnek çözerek bu kazanımları ne yapacaksınız? Pratik hale getireceksiniz. Öğrenmiş olacaksınız. M E B kaynaklarına çok önem veriyorum. Lütfen dikkat edin. Diğer yapmanız gereken şey de çıkmış sorular elbette. Bunlar bizim için çok çok önemlidir. Çoğu öğrenci bunu gözden kaçırıyor.
İşte özellikle eksik konu olduğunu düşünüp sürekli oraya yoğunlaşıyorsunuz. Son dakikada işte her şeyi aklımda tutayım vesaire gibi düşünüyorsunuz. Ama onlardan bence daha önemli şey çıkmış sorulardır. Soru tarzlarını öğrenmeniz gerekiyor. Emin ol, çıkmış soruları çözerek de bu sınavda birçok soruyu yakalayabilirsiniz. Benzer sorular çok çıkıyor arkadaşlar. Soruları hocam ben çözemiyorum. Tamam, çok güzel söylüyorsun da sorulara bakıyorum. Sorular bana bakıyor. O zaman soruları çözümlerle ilerleteceksiniz arkadaşlar. Yani çözemiyorum deyip kenara çekilmeyin. Soruya baktın, biraz uğraştın, çözemiyorsun, çözümüne bakacaksın. Anlatabildim mi? Tüm branşlarda bu çözülmelidir. Özellikle matematik ve fende çıkan soru tarzları tekrar eder. Yani birazcık değiştirip tekrar soracaklar. Bu tarzları iyi öğrenmen gerekiyor. Düşünün, bunu bir savaş olarak düşünelim. Karşıda bir düşmanımız var. Sınavı düşmanlaştırmak için söylemiyorum ama anlayın diye. Onun tarzını iyi öğreneceksin. Nereden soru çıkıyor, neler yapıyor, hangi soru tarzlarını çok soruyor. Çıkmış sorular bunun için bulunmaz Hint kumaşıdır. Al, çöz. Sınav günü provası gibi yap. Sabah saatinde kalk, deneme çözerek simülasyon yap. Anlatabildim mi? Çıkmış soruları biraz deneme havasında hallet. Yavaş yavaş sınav havasında da alışın. Yoksa sınav kaygısı başlar arkadaşlar. Yabancı gelir sorular size. Sınav sistemi yabancı gelir. Bu da seni panik yapar. İnsan beyni yabancı olduğu şeye karşı panik halindedir, stres halindedir. Tanıdık şeyler olursa, aynı şeyler olursa gerilmezsiniz, rahat olursunuz. Bu yüzden mutlaka çıkmış sorulara bakın. Dördüncüsü ve en önemlisi seri denemeler yapmak arkadaşlar. Her gün deneme yapmaya çalışın. Çalışma saatin yüksekse birden fazla da yapılabilir. bir, iki, üç yap abi. Elinden geldiğince yap. İnanılmaz sana fayda sağlayacak. Analizini ve çözümlerini de mutlaka yapacaksınız, inceleyeceksiniz. Branş denemeleri çok çok faydalıdır. Özellikle Türkçe denemesi yapmanı istiyorum. Hocam neden? Bol bol paragraf çözmüş ol. Anlama kabiliyetini çok arttıracaktır. Hocam sadece paragraf çıkmıyor sınavda, biliyorum. Paragrafı iyi olan kişi anlama kabiliyeti yüksektir. Anlama kabiliyeti yüksek olan kişi de diğer konuları, diğer soruları da yapacaktır arkadaşlar. Artık matematikte de fende de sadece Türkçe değil, anlama dayalı soru çok çıkıyor. Hocam benim anlama kabiliyetim gelişti. Son haftalarda özellikle bastır. O zaman sonucu etkileyecektir. Netlerinizi yukarı taşıyacaktır. Bir net bir net, iki net iki net. Cepleyin abi. Çoğu öğrenci hocam ben paragrafı zaten yaparım deyip kenara kaldırıyor. Hayır, anlam bilgisine yüklenin arkadaşlar. İnanılmaz fayda sağlayacaktır. Hocam çok güzel şeyler söylüyorsun ama ben sıfır kilometreyim, yani hiçbir şey yapmadım. Son haftada neler yapmalıyım? Siz sıfırsanız eğer hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Tabii ki de çoğu öğrenci sıfır değil, bir şeyler yapmış ama aramızda ne yazık ki ders çalışmayanlar da var. Oturup panik yapıp ağlamak yerine bu dediklerimi uygulayacaksınız. Ne yapacağız hocam? Kolay ve çok soru çıkan konuları hızlıca öğrenmeye çalışın. Hemen ortalığı bir toplamaya çalışın, tamam mı? Bunu ders notuyla veya konu tekrarıyla yapın. Nasıl yani? Oturup da sıfırdan kamp dinlemeyin. Saatlerce konu dinlemeyin. Hızlı ders notları veya bazı hocalarımız var, hızlıca konuları temizliyor. Bunlardan faydalanın. Çünkü O konunun genel hatlarını öğrenmeniz bile kolay soruları size yaptıracaktır, netlerinizi arttıracaktır. Hızlı anlatan hocalar bulun, hızlı ve pratik yapın. Bu şekilde kolay soruları ne yapmış olacaksınız? Ceplemiş olacaksınız. Hocam ben sıfırım deyip tamamen her şeyi kenara kaldırmak yerine bakın mesela üslü ifadelerden çok soru çıkıyordur, yapıştırın oraya. Mesela matematikte ne bileyim temel kavramlardan çok soru çıkıyordur, yapıştırın gitsin. Örneğin paragrafın zayıftır, çok soru çıkıyor, kolay halledilebilir. Al abi yapıştır paragrafı. Hızlı, pratik ve net olun. Tamam mı? Gidip de böyle hocam ben bir haftada işte bütün konuları süper dinleyeceğim, her şey çok güzel olsun değil de stratejik çalışmanız gerekiyor. Tabii gönül ister de hepsini tek tek çalışalım ama son bir haftada bunlar biliyorsunuz mümkün değil. Hızlı, net toplayabileceğiniz, hızlı denemeler, seri denemeler, işte paragraf ağırlıklı hareketler, bunları yaparsanız sizlere fayda sağlayacaktır. Umarım sizler için faydalı olur. Sınava kadar güzelce çalışın arkadaşlar. Pes etmeyin. Videoyu kapatın. Burada işte YouTube'da, Instagram'da, orada burada oyalanmayın. Bir an önce bu dediklerimi hayata geçirin.